Şol gökleri dolduranın,
şol gökleri dolduranın,
gönüllerimizi iman nuruyla dolduranın,
gönüllerimizi iman nuruyla dolduranın,
99 adıyla,
99 adıyla, Allah'a, Kur'an'a, vatana
Allah'a, Kur'an'a, vatana, ve bayrağa yemin olsun.
Ve bayrağa yemin olsun.
Şehitlerim, gazilerim, ve başbuğum emin olsun.
şehitlerim, gazilerim Ve başbuğum emin olsun.
Ülkücü Türk gençliği olarak,
Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, faşizme, siyonizme, kapitalizme
komünizme, faşizme, siyonizme, kapitalizme, ve her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı
mücadelemiz, son nefer, son nefes, ve son damla kana kadardır.
mücadelemiz son nefes, son nefes Ve son damla kana kadardır.
Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye'ye,
mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır.
Turan'a kadardır. Mücadelemizde,
mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız.
hiçbir engel, tanımayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!